Lan sonunda aldık şu raporu ya. Allah'a şükür be. O raporu alacağız. Yazda mefta alıyorduk.
Geçmiş olsun abi, ne diyeyim?
Lan manyak mısın? Canına mı susadın lan? Ver lan şu raporu.
Olmaz Kenan Bey, testlere devam etmeliyiz. Lütfen.
Ya manyak mısın sen? Ver diyorum sana şu raporu be! Ver!
Bakın, bunu birlikte aşacağız. Güvenin bana. Testlere devam edelim.
Ver lan raporu.
Kenan Bey kendinize gelin. Hayır lütfen yapmayın. Durun. Tamam, tamam raporu vereceğim. Tamam.
Neyse. Aldık ama sonunda ya. <laughs> Kertenkele kardeşim özgürlüğüne kavuşacak. Anam. Oh. Yavaşsana lan. Hayvan herif. Bu ne lan?
Ne? Rapor işte abi.
Ne raporu oğlum?
Abi kafa raporu işte, demin dedin ya doktora gittik aldık zorla aldık falan diye.
Ulan oğlum ne olmuş benim kafama lan? Manyak mısın lan? Ha?
Eyvah yandı devreler.
Ulan kertenkele. Ulan kertenkele. Beni kötürüm bıraktın lan. Ulan var ya seni elime bir geçireyim var ya.
Abi iyi misin? Kendine gel abi.
Ulan hayvan! Yavaş lan. Ha? Nereden aldınız ulan ehliyeti? Bakkaldan mı aldınız lan? Oğlum var ya kafanızı koparacağım sizin ha. Şu raporu götürüp hocaya verelim de kertenkele kardeşim özgürlüğüne kavuşsun ya.
Hepten yandı devreler var ya. Allah yardımcımız olsun.